İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin pazar günü meydana gelen helikopter kazasında hayatını kaybetmesinin ardından bugün İran'ın kuzeydoğusundaki Tebriz kentinde Reisi ve beraberinde hayatını kaybedenler için cenaze töreni düzenlendi. On binlerce İranlı cenazelerin geçişi sırasında Reisi'nin posterlerini taşıyarak Cumhurbaşkanlarına veda etti. İran'ın yarı resmi Tasnim Haber Ajansı'na göre cenaze töreni üç gün sürecek ve beş farklı şehirde gerçekleşecek.
من فقط یه بیت می‌خونم، یه بند دیگه می‌خونم.
Tebriz'de halkın ve güvenlik güçlerinin geniş katılımıyla yerel saatle dokuz otuzda başlayan cenaze törenini akşam üzeri saat on altıda İranlı Şiilerce kutsal önem atfedilen Kum kentinde büyük bir cenaze töreni takip edecek.
باید دنبال پرچم تا
Çarşamba sabahı ise yedi otuzda ülkenin dini lideri Ali Hamaney'in öncülüğünde Tahran'da kılınması planlanan cenaze namazının ardından yabancı konukların katılımıyla bir anma töreni düzenlenecek. Ardından naaşlar Güney Horasan'a gönderilecek.
شهیدی که شدی عاقبت به خیر.
Perşembe günü ise İran Cumhurbaşkanı'nın memleketi Meşhed'de İmam Rıza Türbesi'ne defnedilecekler.